Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Her şey yolundadır. Afiyettesinizdir. Bizler Ordu'dayız hala. Bir Sivas ziyaretimiz oldu. Sivas'ta niye bulunduk? Arkadaşlar Mehmet Ali Bulut'un yanına gittik. Kendisini ziyaret ettik. Biliyorsunuz Sivas'ta yazları zaman zaman Sivas'ta kalıyor. Sivas'taki evinde ziyarette bulunduk. Çok da keyifli oldu. Çok güzel oldu. Hocam zaten sevdiğimi biliyorsunuz. Aramızdaki özel hukukun bilincindesiniz. Çok da güzel misafir etti bizi sağ olsun. Yedirdi, içirdi, muhabbetiyle doyurdu. Çok mutlu olduk. Onunla geçirdiğimiz her dakikadan büyük keyif aldık. Kendisi biraz kenara çekilmiş vaziyette. Çok fazla bugünlerde gündem konularına girmiyor biliyorsunuz. Zaman zaman böyle hocamı kenarlarda, köşelerde buluyoruz. Onu oradan çıkarmaya çalışıyoruz. Onunla daha fazla muhabbet kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Onun bizimle daha fazla muhabbet kurması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onun anlatacaklarına, anlattıklarına ihtiyacımız var. Söylemlerine ihtiyacımız var. Ya bu piyasada bugünün penceresinden baktığımız zaman anlayamadığımız ama yaşadıkça öğrendiğimiz birçok gerçekliği anlatan kaç kişi var ki? İşte onlardan bir tanesi Mehmet Ali Bulut. Ona ve onun gibilere de sahip çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum dostlar. Şimdi bana bu Kosova Sırbistan meselesini sormuşsunuz. Yani bu konuda zaten uzmanların epey bir açıklaması var ama benim söyleyeceklerim onların üzerinde bir şey olmayacaktır. Yani bir şeyler oluyor. Yani olağan dışı şeyler oluyor. Onu hepimiz görüyoruz zaten. Bazı analistler, stratejistler aylar öncesinden Kosova Sırbistan hattında bir şeylerin olduğunu, olmak üzere olduğunu zaten söylemişlerdi. Böyle bir not vardı ama bunun ne zaman, nasıl, ne şekilde reaksiyon göstereceğini kimse kestiremiyordu. Ve beklenen oldu arkadaşlar. Bir gece vakti baktık ki ansızın Kosova Sırbistan hattında sirenler çalmaya başladı. Olağan dışı bir şeydi bu. Hayatın olağan akışı içerisinde olağan dışı bir şeydi. Sırbistan tarafında sirenler çaldı. Bu da zaten şöyle yorumlandı. Sırbistan tarafında askeriyenin teyakkuza geçmesi noktasında bir siren idi deniyor. Ama hani ufak çaplı sokak aralarında küçük çatışmalar vatandaşlar arasında falan olmuş, olmamış değil ama öyle büyük bir çatışma, askeri çatışma, tankların vesaire öyle bir durum yok. Onu ifade edelim, belirtelim, altını çizelim. Ama şu enteresan, biz Ukrayna ve Rusya'ya kilitlenmişken bir anda bu savaşın aslında Rusya'nın genişletmesini beklerken nasıl işte Gürcistan'a girmesi bekleniyor, Moldova'ya girmesi bekleniyor, Polonya'ya saldırması bekleniyorken bir anda Kosova Sırbistan hattında Balkanların tam ortasında böyle bir şeyin patlak vermesi aslında biraz sürpriz oldu bence. Çünkü kimsenin gündeminde değildi. Bekliyordu herkes böyle bir çıkış bekliyordu ama erken oldu diye düşünüyorum. Neden oldu, niye oldu bilmiyorum. Sonrasında da zaten Kosova aldığı kararı bir ay süreyle, 30 gün süreyle Amerikan isteği üzerine ertelediğini açıkladı. Mesele neydi onu da söyleyelim arkadaşlar. Sırbistan'a karşı kimlik belgesi mütekabiliyet kararının uygulanması meselesi. Yani aslında Kosova haklı burada. Diyor ki yani Sırbistanlıların da Kosova sınırları içerisinde yaşayan Sırbistanlıların da Kosova kimlik kartı taşıması gerekiyor. Yani sınır var sonuçta ortada. Ama bu insanlar bunu kabul etmedi. Etmediği için de isyan noktasına geldi olay. Olaylar büyüdü. Yani Sırbistan sınırında yaşayan, Kosova sınırları içerisinde Sırbistan'a yakın bölgelerde yaşayan Sırplar bir ayaklanma durumu gösterdi. Ama bunun üzerine işte başka çözülemeyen sorunlar da var. Bunlar da eklenince olay bir anda savaş boyutuna dönünce ertelendi. Amerika'da yine bilmiyorum Türkiye ne kadar dahil oldu meseleye ama şunu biliyoruz, Mevlüt Çavuşoğlu'nun iki tarafla da sıkı görüştüğünü, bu olayı örtbas değil de çözme noktasında, hani baskılamaktan ziyade çözme noktasında adımlar attığını biliyoruz. Ki zaten uzmanlara göre bu meseleyi çözerse yine Türkiye çözer deniyor. Yani yoksa diğer ülkelerin bu meseleyi çözmek gibi bir niyetinin olmadığı ortada arkadaşlar. Ya görünen o ki bir el var, bir el var, düğmeye yine basıyor. Avrupa'nın ortasında bir kriz çıkarmak istiyor, Balkanların ortasında. Bu el kimdir? Aşağı yukarı tahmin edersiniz ama benim başka bir teorim daha var. O teorimi şimdi söylersem biraz saçma gelebilir. Onun ne kadar doğru ya da yanlış olduğunu zamanla göreceğim. Onu da yine teyit ettikten sonra sizinle paylaşacağım. Bu videoda bu notum dursun. O teorimi bakalım zaman içerisinde görüp takip edip ona göre sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Velhasıl kelam arkadaşlar, çok enteresan bir not daha var benim önümde. NATO'nun olaya müdahale etmeye hazır olduğuna dair. Yani bakın bu çok önemli bir durum. NATO hemen hazır. Her an her şeye müdahale etmeye hazır. Ben daha önce videolarımda ne demiştim size? Türkiye'de de bir iç karışıklık olursa NATO'nun müdahale etme hakkı yok ama anında madde uydururlar dedim. Türkiye'de bir garantörlük durumu yok. Ama Kosova'da, Sırbistan'da bir garantörlük durumu var arkadaşlar. NATO güvencesi var orada. Orada durum farklı. Biliyorsunuz Sırbistan, Kosova o hatta çok büyük savaşlar oldu Bosna Hersek hattında. Sırpların Bosna'da yaptığı katliamları unutmadık. Tamam, bugün Sırbistan gelinen noktada Türkiye'ye çok yakın, ilişkilerimiz çok güzel, Sırplar biraz düzeldi. Birçok şey değişti. Yani saman altından çok sular aktı ama yani sonuçta o damar orada duruyor. O yüzden her an her şeye hazırlıklı olmakta fayda var. Bunu her zaman söylüyorum. Velhasılı kelam her ne olursa olsun, her ne olursa olsun Kosova bizim kardeşimiz. Değişmeyecek bir gerçek varsa budur. Kosova bizim kardeşimiz, her durumda yanındayız. İyi ya da kötü her durumda yanında olmalıyız, olacağız da. Olduk da zaten nitekim. Bugün Balkanlarda bir huzur, bir refah varsa bu Türkiye'nin önce el altından sonra da aleni bir şekilde müdahalesiyle, desteğiyle oldu. Bunları unutmamak lazım. Bosna Savaşı'nda Türkiye'den giden isimsiz kahramanların hatıratını yaşatacağız. Onlara rahmet okuyoruz. Allah onları Cennetin en güzel yerinde ağırlasın. Çünkü o isimsiz kahramanlar oraya giderken isimlerinin hiç bilinmeyeceğini, unutulacağını bile bile gittiler. Sadece Allah katında, sadece Allah katında isimlerinin bilineceğini bile bile gittiler. Onlar isimsiz kahraman, gerçek şehit onlar. Bakın hiçbir beklenti, dünyavi hiçbir beklenti olmaksızın oralarda şehit düştüler. Bu millet bu kadar da büyüktür. Bakın arkadaşlar, anlatmaya çalışıyoruz. Bazılarınız anlamayabiliyor. Türkiye Türkiye'den büyüktür. Ben söylemlerimde hep söylüyorum, siyasi bakmıyorum meseleye. Benim bir siyasi duruşum elbette var ama ben siyasi partimin çıkarları için yanlışı görmezden gelmem. Ya da doğruyu ya bu benim partimden değil diyerek doğru yapanı da alkışlamamazlık etmem, etmemeliyim. Ahlaksızlıktır bu. Yani bunun başka bin türlü adı var. Her ne koyarsanız koyun. Benim ahlakım buna müsait değil. Benim izzeti nefsim, şerefim, haysiyetim, onurum, dinim, imanım, yetişme tarzım, örfüm, adetim doğru yapılana doğru, yanlış yapılana yanlış de. Örtme üstünü der. Evet, ayıbın üstü örtülür bizde. Gece gibi karanlık ol denir. Ama bu öyle bir şey değil. Eğer ki siyasette birileri bir şeyi yanlış yapıyorsa bizim gibilerin, gazetecilerin özellikle çıkıp da ya bu yanlış, millet adına burada yanlış şeyler oluyor diyebilme cesaretini göstermesi gerekiyor. Çıkarım var diye susarsam ya dilsiz şeytandan farkımız ne olur arkadaşlar? Yani benim maaşımı X parti, Y parti veriyor diye onların hatalarını görmeyeceksem bu benim dilsiz bir şeytan olduğum anlamını da taşır. İşte mesela oluyor. Bir vurgun haberi var. X partiden, bakın bu fark etmez. Bugün CHP'nin de belediyeleri var, AK Parti'nin de var, MHP'nin de var, İYİ Parti'nin de belediyeleri var. X bir partide bir vurgun olayı var. Dolandırıcılık, vurgunculuk her şey var. İhale yolsuzluğu. Ama haber yapılamıyor. Neden? Çünkü o belediyenin partisinin güdümünde o medya kuruluşu. Yani bu dilsiz şeytanlıktan başka bir şey değil. İyi ki YouTube var bakın. İyi ki YouTube var. İyi ki sosyal medya var. Buraları da sustururlarsa inanın halimiz harap. Bakın hepimiz o vakitten sonra zaten ya bu mesleği bırakacağız, gideceğiz, başka işler yapacağız. İnşaatta çalışırız. Elhamdülillah rızkımızı çıkarırız. Sağlığımız olsun yeter ki, sıhhatimiz olsun yeter ki. Ama bu mesleği yapamayız yani. Velhasıl kelam. Bakın konuya geri dönüyorum. NATO dedim en son. NATO bir şekilde müdahaleye hazır. İyi ya da kötü ama bir müdahale durumu var arkadaşlar. Bir teorim daha var dedim. Onu sizlerle sonra paylaşacağım. Onu da yine ifade edeyim. Şimdi notlarıma bakıyorum bu arada. Sizinle paylaşacağım neler vardı başka diye. Arkadaşlar farkında mısınız? Bilmiyorum farkında mısınız ama Türkiye her durumda işin içinde bir şekilde oluyor. Şu konjonktürde. Yani bugün Arap Yarımadası'nda da bir gelişme olsa Türkiye tam göbeğinde, Asya'da da, Balkanlar'da da, Orta Doğu'da da. Niye böyle dersiniz acaba? Türkiye neden bu kadar meselelerin ortasında? Arkadaşlar, Daha önce dediğim sözü bir kez daha söylüyorum. Libya'da ne işimiz var dediğiniz anda mesele kapanır. Üstü örtülür ve Türkiye kabuğuna çekilir, sonra da yok olur gider. Unutmayın, Türkiye Türkiye'den büyüktür. Çünkü Türk sadece Türkiye'de yok. Bizim soydaşlarımız, bakın hem dindaş hem de soydaş kardeşlerimiz var. Milyonlarca sınırlarımızın dışında Türkiye'yi bekleyen. Bugün Libya'da ne işimiz var dediğiniz anda Bosna Hersek'te ne işimiz var dersiniz. Bugün Suriye'de ne işimiz var dediğiniz anda Irak'ta ne işimiz var? Pakistan'da ne işimiz var? Azerbaycan'da ne işimiz var dersiniz. O yüzden bizim işimiz var. Çok işimiz var. Bizim dünyanın her yerinde, nerede bir Türk, nerede bir Müslüman, geçtim bunları, nerede bir mağdur varsa, ister bizim dinimizden olsun, ister olmasın, ister Türk olsun, ister başka bir milletten olsun. Biz orada olmalıyız. Türk dediğin arkadaşlar, bakın Müslüman demiyorum. Türk dediğin o mazlumu korumak için var gücüyle, olanca gücüyle karşısındakinin gücüne bakmadan girer, dalar. Biz böyle bir milletiz. Bakın altını çiziyorum. Evet, bizim Türklüğümüzdeki gücümüzün kaynağı dinimiz, inancımız, buna itiraz etmiyorum ama Türk kanı farklı bir şeydir arkadaşlar. Biz bu coğrafyada bekleneniz. Bunu daha önce söyledim. İlber Ortaylı'nın sözleri boşuna değil. Milliyetçilik yaptığımı, ırkçılık yaptığımı sakın düşünmeyin. Ben öyle düşünmüyorum. Suriyeliler gitsin diyenlerden değilim ben. Kusura bakmayın. Sadece ne diyorum? Suriyeliler ülkemizin dört bir tarafında dağılırken nasıl bu şekilde kontrolsüz dağıldı? Bu insanlara vatandaşlık verilirken siz onların bize uygun olup olmayacağına, kültürümüzü öğrenip öğrenmediğine, Türkçeyi öğrenip öğrenmediğine baktınız mı? Bunu soruyorum. 400 bin dolara vatandaşlık satarken emlak alımıyla, ki onda da bir sürü alavere dalavere olduğu ortaya çıkıyor şu ara. Ne 400 bini, 100 bin doları veren alıyormuş vatandaşlığı. Bir sürü kırkayak var bu ülkede. Parayı verip de vatandaşlığı alırken sordunuz mu ona? Türkçeyi öğrendin mi? Türk örf ve adetlerini öğrendin mi? Türk tarihini öğrendin mi? Yani bugün bir Alman olmak kolay mı? Parayı verip de Alman olamazsınız. Parayı verirsiniz, sonra da Alman kurallarını, Alman dilini öğrenmek zorundasınız. Bir uyum politikası vardır. Bu asimile değildir. Bu bulunduğunuz ortama uyum sağlamaktır. Arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim. Evelallah. Ya biz Araplaşmayız. Biz Avrupalılaşmayız da. Bizim kendimize münhasır bir tarzımız var. Diyorum ya, biz Türk'üz. Biz dünyanın her atmosferini içine sindirmiş bir milletiz. O yüzden çok fazla bu meselelere arkadaşlar kendinizi boğmayın, boğdurmayın. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Velhasıl arkadaşlar, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun bir açıklaması oldu bu meseleyle ilgili. Sırbistan-Kosova sınırındaki gerilim nedeniyle Sırp ve Kosovalı mevkidaşlarımla görüştüm. Gerilimi azaltmak için üzerimize düşeni yapmaya hazırım diyor. Ya bu meseleyi yani gelinen noktada yine çözse çözse Türkiye çözer arkadaşlar. Türkiye çözer de ama işte o dedim ya, bir el, o küresel el bu meseleyi çözdürmek istemezse siz ikisinin arasında çözersiniz. Üçüncü bir unsur devreye girer. Yine bu meseleyi allak bullak eder. Maalesef gelinen noktada böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu koridor, buğday, tahıl koridoru da mesela bu meselede birileri çok rahatsız oldu. Türkiye'nin başına iş açacak bakın yazın bir yere. Türkiye çok hayırlı bir iş yapıyor. Yani Türk devleti şu an çok başarılı işlere imza atıyor. Onu söyleyebilirim bu manada. Bu tahıl koridoru ya bugün Lübnan'a gitti galiba. Ya insanlar aç arkadaşlar. Tahıl yok dünyanın birçok yerinde şu anda. Yani tahılı şu anda Çin, Ukrayna ve Rusya hapsetmiş durumda. Ne Avrupa'da ne Afrika'da. Yani şu an ciddi bir kriz var. Afrika çok büyük kriz yaşıyor bakın. Çok büyük bir açlık kriziyle karşı karşıya bu yıl. Eğer çözülmezse bu yıl. Yani Türkiye çok hayırlı bir iş yapıyor. Büyük fedakarlıklar yapıyor. Yani bu kadar hani sıkıntılı bir sürecin içinde olmasına rağmen ekonomik olarak Türkiye yani çok sıkıntılı bir, ya önünü göremediğiniz. Şimdi paranın çok olması önemli değil. Diyorlar ki işte bak millette para var. Önemli değil. Para var da önünü göremiyor insanlar. Yani bugün hanginiz ben bir iş kurayım diyebilir. Cebinde işte 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon parası var diyelim. Ben bununla iş kurayım diyebilir. Diyemezsiniz. Ne yaparsınız? Ev alırsınız ya da araba ya da altına yatırırsınız ya da dolara yatırırsınız. Niye? Çünkü önünüzü göremediğiniz için ticaretten korkarsınız. Bu bakın çok tehlikelidir. Bu hani şimdi yaşadığımız sıkıntıların kat be kat artacağı anlamına gelir. Bu öngörüsüzlük. O yüzden bizim kendi içimizde büyük sıkıntılarımız var. Hükümetin büyük zamanında yaptığı büyük hatalar var. Bugün yavaş yavaş geri dönülmeye başlandı. Onu da görüyoruz zaten. Emareleri var. Daha önce söyledim ya. Yani bizi kim batırdıysa onun bu dehlizden, bu pislikten çıkarması gerekiyor. Yani düştüğümüz şu çukurdan çıkarması gerekiyor. Bu hükümet düşürdü. Bu hükümetin bize seçim vakti gelmeden önce bir an önce çıkarması lazım. Eğer çıkaramazsa zaten seçim sandığı çok da uzak görünmüyor arkadaşlar. Bu millet feraset sahibi, gerekeni yapar. Hükümetin bunu görmesi ve gerekeni yapması gerekiyor. Mecburlar buna arkadaşlar. Mecburlar. Yani bu millet öyle yüksek kur politikasıyla, değersiz Türk lirasıyla yaşayacak bir millet değil. Bu millet dünyaya açılmak istiyor. Değerli Türk lirasıyla dünyaya açılmak istiyor. Başaracaksanız böyle başaracaksınız. Diğer türlüsü bize uygun değil başka bir ifadeyle arkadaşlar.